Sorumuza ne demiş? A report by the team of researchers warns that the rate of mosquito-borne, yani sineklerden doğan hastalık demektir. Mosquito sinek demek. İşte bir araştırma takımı ne hakkında uyarıyormuş bizi? Mosquito yani sinekten gelen hastalıkların oranı, diseases such as işte Ross River virüsü gibi bu virüslerin oranı ne olacakmış? Rise, yükseleceklermiş. Boşluktan hemen sonra ne demiş? More careful land clearing practices are adopted. Buradaki practice uygulamak demektir. Pratik anlamında değil. Yani daha dikkatli işte yerleri temizleme uygulamaları, adopted ne demek? Burada benimseme demekti, değil mi? Yani burada adopt'ı iki anlamda da kullanabilirdik. İşte bir tanesi iki tane anne babanın çocuk adoptlaması, yani evlat edinmesi, bir de benimsemek anlamında da kullanılır. Baktığımızda burada bu hastalıkların yükseleceğinden bahsediyoruz ama boşluktan hemen sonra olumlu bir şey söylemişiz. More careful land clearing practices. Yani bunların zaten benimsenmesi iyi bir şey. O yüzden burada in case durumunda ihtimaline karşı demekti. Burada iyi bir şey ihtimaline karşı yükselmeyeceğini biliyoruz. As long as derdik, nasıl derdik? Burada decrease, reduce falan deseydi, yani bu hastalıklar düşecek deseydi işte o zaman olurdu as long as. Neden? Bu işte şeyler yapıldığı müddetçe bunlar düşecek anlamına gelirdi as long as dediğimizde, ama burada hastalıkların yükselmesinden bahsediyor. Bu da gitti. Since, because demekti. In order that için, amacıyla, yani şunu şu olsun diye demekti. Unless ama burada çok güzel uyuyor. Yani biz bu şeyleri yapmadıkça, dıkça, dikçe bunları yapmadıkça bu hastalık yükselecek, artacak falan demek istiyoruz.